Bahçede mangal başında elde şarap kadehi içinde çayla karın keyfini çıkaracaktık. Komşu çocukları kovdu. <laughs> Oğlu ders çalışıyormuş. Hakkını ara. Sevgili arkadaşım, sakın kiracısın diye geri durma. Sen de ev sahipleriyle eşit hak ve özgürlüklere sahipsin.
Kiracı ile ev sahibi aynı haklara sahiptir.
O ben miyim? Tutmayın beni. Arkadaşım, 40 yılda bir canım, sürekli olsa neyse yani.
Çocuğu bahane ediyor. Bak gelirim bahçede sabaha kadar davul çalarım.
Olmaz, ben de uyuyamam sonra. Kıskançlık bu. Heh, pandemi bitince sabaha kadar dans.
O olmasın, bu olmasın, evli olsun, çocuk olmasın, bekar olmasın, gürültü olmasın, parti olmasın. Olmaz ki.
Senin ev tutuldu mu paşam? Biri var da.
Evli olsun, çocuk olmasın, bekar olmasın, parti olmasın, gürültü olmasın.